Alakalı 7/24 çalışmamız mevcut. Mutfakla alakalı medya tutanak tutulacak yine.
Özellikle mülk sahiplerinden gelen talep listesini oluşturmaktayız. Çalışmanın sosyal medya görüntüsü hazırlandı. Hemen paylaşımı yapıyoruz.
Depremin ilk andan itibaren 4 farklı ekiple deprem bölgesinde bulunduk ve günlük 20 bin kişilik sıcak yemek dağıtımı ve birçok alanda depremzedelere destek olmaya çalıştık. Daha sonrasında 5. günden itibaren depremzede aileler şirketimize başvurarak kiralık daire talebinde bulundular ve bu talep çok fazla yoğun olduğundan dolayı kiralık daire adedi de çok az olduğundan dolayı mülk sahipleriyle görüşmeye karar verdik. Çünkü birbirini tanımayan insan arasında bir köprü kurmak gerekiyordu. Bununla alakalı bir kampanya başlattık. Daha sonrasında bir Facebook ekibi kurarak, insanları arayarak depremzede aileler için şirketimiz öncülüğünde gerekirse kiralarını bizim şirketimiz tarafından karşılanacağını ve bunlarla alakalı ortak bir noktada buluşabileceğimiz ve mülk sahiplerini ofise davet etmeye karar verdik. 2 saatte topladığımız talep sayısı yaklaşık depremzede ailesi olarak 2000 kişinin üzerinde bir talep gerçekleşti. Evini bağışlamak isteyenler, kira anlamında kirasını yarı fiyatına kabul edenler ve kirasını normal anlamda ben evimi normalde kiraya vermeyecektim ama artık kiraya verebilirim deyip kiraya vermek isteyen müşterilerimiz oldu ve bunlarla alakalı bir çalıştay ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı bir yıllık kira desteği 15.000 TL gibi bir ücret var. Bu olsa da olmasa da yine biz yine sponsor olacağız. Devlet milletinin yanında, millet de yine milletinin yanında. Güzel bir çalıştay. Umarım hayırlı olur. Dairesini kiraya verme noktasında kafasında soru işareti olan mülk sahiplerimiz lütfen ofisimize gelip detaylı bilgi alabilirler. Bununla alakalı aracılık etmeye, güven ortamı sağlamaya biz gayet gönüllüyüz. Yine destek vermek isteyen herkesten de desteklerini bekliyoruz.
Bu deprem vesilesiyle Maraş'ta çalışma ekibine dahil oldum. Bugün itibariyle Konya'ya dönmüş bulundum. Deprem büyük bir çaresizlik anı ve her an hepimizin yaşayabileceği, bugün biz işte Maraş ve 10 ilimizle birlikte yaşadık ama her an her ülke için büyük bir aslında çaresizlik anı ama yaşandıktan sonra da insanların birlik, beraberlik kurup hani o umudu beraber yeşerttiği bir an diye görüyorum. Ben ülkemiz adına bundan çok onur oldum birkaç gündür Maraş'ta bulunan biri olarak. İnsanların o seferberliği çok kıymetliydi. İnsanları yaşatan şeyin o birlik olduğunu görmek çok onur edici bir şeydi. Ama deprem gerçekten çok zor bir şey. Biz depremi şöyle okuyoruz. Duygusal boyutu hepimizin Gönlünde, omzunda büyük ama bunun dışında bunun kısa, orta ve uzun vadede planlamasının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. İnsanlar kendilerini güvende hissetmek için şehirleri terk ediyorlar haklı olarak. Bu yüzden şu andaki aşamada insanların buna iç göç diyebiliriz. İç göç nedeniyle farklı şehirlerde kendilerini güvende hissettikleri, özellikle anne babaların çocuklarını korumak istediği barınma ihtiyacı ortaya çıkıyor. Şu anda buna cevap olmak için bir sistem kurduk. Arkadaşlarla şu an bunun çalışmasını yürütüyoruz. Bunun depremin ilk aşamasında elimizden geleni yaptığımızı, orta vadede barınma ihtiyacına karşılık bulmak için bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Çok büyük bir ekip olarak bunun çalışmasına katkı sağlamak, öncülük yapmak istedik burada.